Sizi tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Hacı Bey Koca. 98'den beri seyyar olarak yürüttüğüm gözlemeyi şimdi küçük bir mekanda insanların hizmetine sunuyoruz.
Hı hı. Bu güzel lezzetin tadına bakıyorlar, geliyorlar buraya.
Evet, sağ olsunlar geliyorlar.
Çünkü belli bir müşteri portföyümüz var, değil mi?
Çok şükür, çok şükür misafirlerimiz bizi yalnız bırakmıyor.
Misafirlerimiz var.
Genelde genç kesim.
Hı hı.
Dediğim gibi işte nacizane eşimizle beraber yürütüyoruz.
Yolumuza devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Peki neler yapıyoruz? Lezzetimiz sadece gözleme değil, değil mi?
Çiğ börek yapıyoruz. Özbek mantımız var.
Hı hı.
Kabak tatlısı yapıyoruz. Hayrabolu, sütlaç yapıyoruz nacizane.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmayı insanların hizmetinde şey yapıyoruz.
Yani insanlar için burada hizmet sunuyoruz, lezzet sunuyoruz, kalite sunuyoruz.
Kesinlikle öyleyiz. Aynen öyle. Kesinlikle.
Tamamen el yapımı lezzetlerimizle bizim gözlemeci olarak buradayız, bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Hı hı, aynen öyle. İnsanları bekliyoruz. Kardeşlerimizi, misafirlerimizi bekliyoruz. İşte böyle.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.